Selamlar. yirmi beş Eylül Çarşamba gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ay Yengeç Burcu'nda günümüze başlıyoruz. Mars ile bir kavuşumu var. Ee, şimdi burası özellikle Yengeç Burcu'nda olması sebebiyle aile, vatan, millet duygularının ön planda olacağı, e, halk, ay halkı anlatır. Halkın dürtüsel olarak bu konularda aktif olacağı, sesini çıkaracağı, e, tepki vereceği, ani fevri tepkilerin olabileceğini gösteriyor. Neyse ki Satürn'den bir olumlu açı var ki bu da bu tepkilerin pozitif cevap alacağının göstergesidir olumlu anlamda. E, duygusallık yüksek, malum tatsız olaylar da yaşadık, e, bir iki gündür. Bunlarla ilgili, e, halkın tepkisinin, e, pozitif yönde değerlendirilebileceğini gösteriyor. Öte yandan ailemizden, sevdiklerimizden olumlu hayatımızda da destekler görebileceğimizi, fayda görebileceğimizi anlatan güzel bir görünümdür. Duygusallık oldukça, e, etkin olacaktır burada dürtülerimiz ve harekete geçiş şeklimizde. Öte yandan Uranüs-Merkür arasındaki olumlu açı da düşüncelerimizin, fikirlerimizin, yaratıcılığımızın artacağını, gerçekten aklımıza parlak fikirlerin gelebileceğini, e, güzel düşüncelerin gelebileceğini ve bunlarla ilgili kalıcı girişimlerin olabileceğini, desteklerin olabileceğini gösteriyor. Bu anlamda oldukça olumlu bir gün diyebiliriz çarşamba günü için. Umarım hepimizin aklına güzel ve faydalı şeyler, fikirler gelir. Başkalarına da bize de faydası olacak. En güzel şekilde günü değerlendirebiliriz. Güzel bir çarşamba günü olmasını diliyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Destekleriniz çok kıymetli. Yediğimize içtiğimize dikkat edelim bu arada. Mide hassasiyeti fazla olur. Gıda zehirlenmelerine açık olabilir. Eğer yediğimize içtiğimize dikkat edersek, e, güzel bir gün, çarşamba günü geçiririz inşallah. Hoşça kalın.